Yapay zeka ile çalışan, A B D'de patentini almış ve her gün dokunarak token kazanabileceğiniz yepyeni bir DeFi cüzdanı çıktı ve bugün bu videoda bu projeyi inceleyeceğiz. Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir, umarım sağlığınız yerindedir, umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Demin de sizlere söylediğim gibi Amerika'da patentini almış, yapay zeka ile birlikte çalışan bir DeFi cüzdanını incelemek istiyorum. Son zamanlarda adını sıkça duydum ve tahmin ediyorum ki önümüzdeki dönemde hem tokenları daha büyük market cap'lere ulaştıkça hem de bu wallet'ın kullanımı arttıkça adını daha da fazla duyacağız diye düşünüyorum. Tabii en başta söyleyeyim, hani herhangi bir yatırım tavsiyesi gibi bir durum yok burada. Ben burada Nura Labs'in bu yapay zeka ile çalışan wallet'ını incelemek istiyorum. Nura token'ı incelemek istiyorum. Sizlerin de ilginizi çekerse videodan sonra daha da inceleyebilirsiniz. Belki beğenip yatırımcısı bile olabilirsiniz. Şimdi amaçlarına bakacak olursak güvenlik, doğruluk, hız ve kullanıcıların daha iyi bir deneyim edinmesini hedefliyorlar. En baştaki hedefleri bunlar. Chainlink tarafıyla entegreli bir şekilde çalışıyor. Bu da ne işe yarıyor? Swap işlemleri yaparken, yani direkt wallet'ın içerisinde alsat işlemleri yaparken işte yanlış ya da manipüle edilmiş bu fiyatları engellemeye çalışıyor. Bazen DeFi cüzdanlarda bir işlem yapıyorsunuz. Mesela siz orada beş yüz dolarlık bir swap yapacağınız yazıyor. Ama siz bu swap'ten sonra bir bakıyorsunuz dört yüz doksan dolar yansımış ve bu on dolar fee'ler değil. Burada bir manipülasyona kurban gitmişsiniz demek oluyor ve bu sık sık yaşanan durumlardan biri. Böyle yanlış fiyat hareketlerini ve manipülasyonlarını engellemek isteyen bir projeden bahsediyoruz ve wallet'tan bahsediyoruz. Şu an mobil uygulamaları bu arada aktif bir şekilde var. Siz bu videoyu izlediğiniz anda açıklama kısmındaki bırakacağım linklerden direkt wallet'ı indirebiliyorsunuz, kurabiliyorsunuz. Hem Android için hem de iOS için bu indirme linkleri yer alıyor. Hatta açıklama kısmına bırakacağım link direkt bu link olacak. Siz buraya girdiğinizde işte Google Play üzerinden de betasını indirebiliyorsunuz. TestFlight üzerinden de betasını indirebiliyorsunuz. Şu an henüz daha güncelleme ve geliştirme evresinde oldukları için sizler de bu beta döneminden girip incelemesini ve denemelerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi işte her ay bir güncelleme yapıyorlar. Bazen iki haftada bir, bazen her hafta sürekli güncellemeleri yapıyorlar ve geliştirmeye çalışıyorlar ve burada gördüğünüz gibi artık A I, yani yapay zeka entegrasyonları geldi. Birkaç farklı yapay zeka modelini entegre etmişler ve bunların içerisinde farklı özellikleri deneyimleyebiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Web sitelerinde burada Nura Patent kısmına geldiğimizde göreceğimiz şey şu ki U S A tarafından, yani Amerika tarafından patentlerini almışlar. Ne konuda almışlar? İşte otonom sistemler, gas fee optimization, Daha fazla güvenlik, daha fazla gizlilik gibi birçok farklı alanda patentlerini almışlar. Ha derseniz ki ben bunları nasıl göreceğim? Buradaki patents kısmına veya buradaki application kısmına gelerek direkt patentleriyle alakalı olan bütün belgeleri görebiliyorsunuz ve incelemek isterseniz inceleyebiliyorsunuz. Bununla birlikte Cointelegraph tarafında da bununla alakalı haberler var zaten. Çok ciddi bir sorunun çözüldüğünden bahsetmişler. otuz yedi farklı patentle korunduğunu ve içerisindeki birçok özellikten de burada da bahsetmişler Cointelegraph tarafında. Şimdi yapay zeka entegrasyonu kısmına geldiğimiz zaman biraz daha aşağı ineceğiz ve Nura Wallet kısmını göreceğiz. Bu demin sizlere bahsettiğim işte daha hızlı, daha basit, daha güvenli, multi-chain üzerinde yani birden çok ağ destekleyen bir DeFi wallet'larının olduğunu, demin indirme linkini de sizlerle paylaştım zaten. Ve işte içerisinde neler yapılabildiğinden bahsediyor. Benim burada gelmek istediğim kısım burası, yani A I Agent kısmı, Nura Agent kısmı. Burada yine More Info'ya basarak bu A I Agent ile alakalı birçok farklı bilginin yer aldığı dokümantasyon kısmına gelebiliyorsunuz ama benim aldığım notlarda şu var ki bu bahsettikleri A I Agent yani Nura Agent, P E T projesi yani A S I projesi ve P A L projesi ve bunun gibi birçok farklı A I Agent modülüyle entegreli bir şekilde çalışıyor. Yapay zekaya emirler vererek artık DeFi tarafında işlemler yapılabildiğini söylüyor. Bütün detayları burada öğrenebiliyorsunuz ve görebiliyorsunuz. Kesinlikle zaten inceleyin, tavsiyem budur. Ama bu A I Agent olayı çok çok ciddi bir konu ve gerçekten çok ciddi yatırımlarla çok büyük yerlere gelebilir kesinlikle. Bunun dışında Earn kısmına geliyorum. Start Mining with Tap diyor. Yani bu wallet'ı telefonunuza indirdiğinizde ve işte eskiden Telegram mini game'lerinde vardı. İşte tap yani ekrana tıklayarak e, Nura token kazanabiliyorsunuz ve mining yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz Pi diye bir proje vardı ve o da aynı sistemle çalışıyordu ve çok ciddi bir kazanç sağladı. İnsanlar maliyet bile harcamadan bunu yaptı. Sizler de buradan tıklayarak işte token ve puan kazanabiliyorsunuz. Hatta direkt Nura kazanabiliyorsunuz. Explorer kısmına gittiğimiz zaman şu ana kadar Nura Explorer'a kaydedilmiş blok zincirleri içerisinde ne gibi işlemler yapabildiğini görüyoruz. Burası yüklenince tekrardan da geleceğim. Biraz daha indiğimiz zaman Nura'nın tamamen ekosisteminden bahsediliyor. Nura'nın içerisindeki D A P'lerden, kendi D A P'lerinden, bu ekosistemin içerisinde yapacağınız işlemlerden vesaire Nura holder'ları yani Nura token tutanların ödül ve getiri modeli kazanabileceğiyle alakalı açıklamalar var. Ve biraz daha aşağıya geldiğimizde de direkt Nura token'ı görüyoruz ve ekosistemini görüyoruz. Burada birçok bilgi var. Benim burada açtığım tablerde de bunu görebileceğiz. Bir Twitter'larına bakalım. Henüz daha çok çok yeni bir proje. Dediğim gibi çok fazla kişi bilmiyor. Çok çok yeni projelerden bir tanesi. beş bin takipçileri var ve yine aktif paylaşımlar yapmaya başlamışlar. Zaten marketing çalışmaları da yeni yeni başlıyor. Telegram'ları üzerinde henüz bin altı yüz kişi var. Eğer proje ilginizi çektiyse kullanacaksanız kesinlikle Telegram gruplarına girin. Çünkü güzel etkinlikler yapıyorlar içeride. Tokenlarını DEXTools üzerinden inceleyeceğimiz zaman şöyle market cap'lerine baktığımız zaman bir nokta yedi milyon dolarlık bir market cap'leri var. Hatta şöyle dört saatlik baktığımız zaman göreceğiz ki Haziran'ın sonunda listelenmiş ve bu listelenmeden sonra bir akümülasyon sürecine girmiş. Büyük ihtimal kapitallerin sattıklarıyla birlikte ya da erken yatırımcıların sattıklarıyla bir, bir milyon civarına sabitlenmiş gibi duruyor. bir, bir nokta yedi milyon civarına. Alım yapmak isterseniz kesinlikle kademeli almayı unutmayın. Örnek veriyorum, bin dolarlık bir yatırım yapmak istiyorsunuzdur. Bunu buradan bin dolar olarak girmeyin. Ben olsam girmezdim. Yani yarısını buradan girerim. Belki bir milyona tekrardan iğne atacak market cap olarak oradan da girerim. Bu da zaten merkezi borsalara girdiği zaman sizin artık erken yatırımcı olduğunuz anlamına geliyor. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Hatta işte LBank, işte M X C, BingX gibi borsalarda var aslında. Ama işte high market cap'li, yani yüksek volümlü tier bir, tier iki borsalarda henüz daha yok. Belki Gate nokta i o'da bile olmayabilir. Hani almak isterseniz bir M X C'ye bakın kesinlikle. Buradaki fiyat hareketleriyle bir kıyaslamasını yapın ve tabii ki de her zaman söylediğim gibi çok çok ciddi girmenizi önermem. Portföyünüzün yüzde biri belki, yüzde sıfır buçuk, yüzde bir, belki yüzde bir buçuğuyla bu tarz projelere, gem adı verilen, yani henüz daha parlamamış ve potansiyel olan projelere ufak ufak yatırımlar yapmanız daha da mantıklı olur. Yani bu videoyu izlediyseniz ve bu projeyi beğendiyseniz ne yapmanız gerekiyor? İşte verdiğim link üzerinden Nura Wallet'ı indirip işte burada bir merkeziyetsiz cüzdan atıp Tap to Earn'le Nura Wallet kazanabilirsiniz. İçeriği kurcalayabilirsiniz. Belki erkenden girdiğiniz için ekstra ödüller de alacaksınız. Onun dışında direkt yatırımcısı olmak isterseniz de borsalardan veya direkt merkeziyetsiz borsalardan bu yatırımı yapabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi portföyümün yüzde birini, belki yüzde sıfır buçuğunu buradan ekleyeceğim. Bir sıfır buçuk daha aşağılara düşerse, işte bir milyon civarına düşerse, belki biraz daha altına sarkarsa tekrardan ekleme yapıp ortalamamı yine bir milyonlara getirebilirim. Ki bu da tekrardan ciddi bir ivmelenmesiyle birlikte dokuz milyonlara gelmesiyle dokuz katı bir kar bırakabilir bana. Benim stratejim bu şekilde. Sizin stratejiniz çok çok farklı olabilir. Projeyle ilgili merak ettikleriniz varsa, ilginizi çeken şeyler varsa, işte etkinlik yapmamı isterseniz, örnek veriyorum bin dolarlık Nura Token etkinliği yapmamı isterseniz bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ki ben de bu yorumlarınızı alıp direkt Nura projesinin ekibine ileteyim ve, ve böyle böyle benim community'm böyle bir etkinlik istiyor, gelin beraber bir şeyler yapalım diyebileyim ve bundan siz karlı çıkın. Çünkü bu ödüller tamamen bu videoyu izleyenlere dağıtılacak. Aynı zamanda beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Nura projesiyle ilgili bütün linkleri açıklama kısmında bırakıp açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.